Yanlarındaki de Mahmut Bey değil mi?
Evet. Anlıyorum. Şimdi beni dinle oğlum. Bundan sonra evimizin erkeği sensin. Annene, kardeşlerine göz kulak ol.
Babacığım, ne diyorsun? Bir şey anlamıyorum.
Şimdi sırası değil. Zamanla her şeyi öğreneceksin. Hakkını helal et oğlum.
Babacığım!
Kalabalıkta helak oldu yavrucak. Yatsın biraz.
Ben bakarım teyzeciğim, merak etme.
Nen var Hüsnü? Söyle, ne oldu?
Kızına layık gördüğün düğün buydu değil mi?
Allah sana daha çok ömür versin de öbür çocukların da düğünü böyle olsun.
Onları herhalde ben görmeyeceğim.
Neler söylüyorsun sen? Ne oldu diyorum?
Mahvoldum. Benim işim bitti Necmi.
Allah korusun!
Seni, damat beyin ailesini ve el alemi memnun etmek için şirketin kasasından 20.000 lira almak zorunda kaldım.
Niye yaptın bunu Hüsnü?
Ne yapayım? İkramiyeler gecikti. Orta yerde Perihan var. Her şeyden çok onun için yaptım. Kendine ve çocuklarına iyi bak.
Senden başka kimse onlara bakamaz.
Çok geç. Polis kapıya dayandı bile.
Aman Allah'ım! Hüsnü ne olur gitme!
Olan oldu. Senin görevin şimdi başlıyor. Gözyaşlarını silip davetlerin arasına dön. Hadi git. Git, kısmet böyleymiş.
Yavrum hey!
Baban nerede göremiyorum.
Bilmiyorum, ne yapacaksın onu?
Seni isteyeceğim. Hazır düğün dernek kurulmuşken, ha? Ne dersin? Hüsnü Bey nerede, gördünüz mü?
Bilmiyorum.
Ama siz ağlıyorsunuz.
Sevinçten.
Hüsnü Bey, inşallah yakında torunlarına kavuşursun.
Polis... Polis nerede?
Polisi idare ettim gitti. Yahu sen deli misin? Çoluk çocuk sahibi adamsın. Neyse atlattık artık.
Hı? Nasıl?
Kasanın eksiğini tamamladım. Sonra ödersin. Ha, bir de şirketteki arkadaşlar düğün hediyesi olarak sana para vermeye karar verdiler. İhtiyaçlarını tamamlarsın.
Peki ya polis, o nerede?
Gürültüden yandaki evler rahatsız olmuş, şikayet etmişler. Seni sordu, ben de idare ettim dedim ya. <laughs> Hüsnü, Hüsnü dur yahu, ben de geliyorum.
Kızım, yavrum!
Babacığım! Kurtuldun mu Hüsnü?
Oh.
Hüsnü Bey amca, Neslihan için bir şey söylemek istiyorum.
Ne olmuş Neslihan'a?
Neslihan'la ben evlenmek istiyoruz.
Ne? Evlenmek mi?
Evet.
Ha? Gene mi ya?
Hüsnü Bey, Hüsnü Bey, ne oldu? Bir kusur mu işledim?
Aa, ne yapacaksın? Adamcağız tam bu düğünden yakasını kurtarırken sen başına yeni bir dert daha açmak istiyorsun.
Özür dilerim efendim. Bir kere acelem yok benim. İkincisi, evi ben kuracağım. Düğün de bana ait. Evin bütün eşyalarını ben yapacağım. Tek kuruş harcatmayacağım size. Düğünü istediğiniz yerde yapacağım.
Ha? Pekala. Verdim gitti.
Öpeyim efendim.
Hadi bakalım hep beraber oyuna.